Futbolculuk dönemimde kendime en çok kızdığım konulardan biriydi. Bu oyunun eğlence sporu olduğunu unutmak. O yüzden oyuncularıma hep onu söylüyorum. Yani bu oyun bir eğlence sporu. Siz çok iyi çalışıyorsunuz. Ve yani şöyle bir şey var. Teknik ve taktik olarak hazırsanız artık bu oyun sizin oyununuz. Hayır, size hangi tekniği ve taktiği anlatırsam anlatayım, bu oyun sokaktaki oyun. Yani eğer birebir de rakibinize üstünlük sağlamazsanız, mahalledeki gibi onu geçemezseniz hiçbir tekniğin ve taktiğin anlamı yok. Ben size sayısal üstünlükleri sağlayabilirim sahanın önemli bölgelerinde. Sizin pas yapacağınız opsiyonları sağlayabilirim. Size sahanın partlarında prensipleri verebilirim. Ama bu oyun sizin oyununuz. Eğer hazırsanız bununla eğlenin. Çünkü onlara ona güvenin. Taktiğe güvenin. Taktiğe güvendiğiniz sürece kazanacaksınız. Zaten hep öyle oldu. Bizim 20 dakikada 3 tane gol attığımız maçlar var. Hep de onlara da onu söyledim. Bazen bana gülüyorlardı falan. Bazen toplantıda mesela bir adamı çıkartırım. İşte 700 pas yapmışız. Bu adamı çıkartınca sizin için ne değişebilir? Pas yaptığınız yerlerde bu adam var mı? Yok. Hep o örnekleri gösterdim. Yani çocuklar antrenman metodunda da inandılar. Sisteme de inandılar. Sistemimize bir isim verdik. Dedik ki pas ve reaksiyon. Sistemimizin adı bu. Bunun üstüne tekrar antrenmanlarından gittik. Sezon başı bir yere kadar getirdik. Ondan sonra 8-10 antrenman üzerinden tekrar antrenmanından gittik. Ama hepsi işte Avrupa'dan alınmış veya bizim kendimizin geliştirdiği modifiye edilmiş antrenmanlardı. Şimdi ben de oyunculuktan geldiğim için oyuncularımın zevk aldığı antrenmanları yaptırdım hep. Hep eğlendiler antrenmanda. Hep mutlu oldular. Rekabetçiliği arttırdık. O yüzden mesela ilk günler, haftanın ilk günleri hep adaptasyon günü yaptık. Yani ufak ufak bilgilere verdik ama hep işte pas oyunları turnuvayla geçirdik. Hep ilk gün mutlu ettik onları. Sonrasında taktiğe girdik. Böyle böyle prensiplerle taktiğe, sisteme inanarak Avrupa'da gördüğüm şeyleri, doğru şeyleri uygulamaya çalıştım. Sağ olsun onlar sisteme inanınca bambaşka bir şey oldu.
Senin en son Başakşehir'di değil mi? Emre ile böyle bir şey oldu falan, hani böyle bir... Aranız nasıl bu arada Emre ile?
Yok canım, iyi. Bir sıkıntı yok.
Orada mesela insanlar şey dediler ya,
Bir şey olmadı aslında da yani. Oldu gibi oldu.
anlatmak istiyorum.
<laughs>
Öyle mi? Böyle bir kızdınız birbirinize yani sen kızdın da yani hani orada bir...
Tutamıyor kendini. Bayağıdır gazetecilik yapamadı. 3-5 dakikadır gazetecilik yapamadı.
Ya yok şimdi Fenerbahçe'ye karşı oynuyoruz kupa finalinde. Ya orada yani çok kalburüstü oyunculardan Biglia var yine. Hani Başakşehir'de beraber oynadığımız. Yani İtalya'da, Milan'da oynamış. Her yerde oynamış. Çok üst düzey. Arjantin'de. Yani maç 1-0 mıydı 2-0 mıydı hatırlamıyorum. Ya ben de iyi oynuyordum yani fena oynamıyordum. İşte Biglia bir hata yaptı, gol yedik, olabilir, çok doğal yani işte falan filan. Bir anda dakika 35'te Biglia ben bir kişi daha kim birini daha çıkarttı oyundan Emre Hoca. Yani bir 10 dakika daha bekleyebilirdi. Ve hani zaten biz çıktıktan sonra da maç 5-2 bizim lehimize dönmedi yani. Öyle bir şey de olmadı.
Sen ona kızdın.
Ben de ona kızdım tabii ki doğal olarak yani. Hani bu sonuçta bir de hani tamam hoca futbolcu da bizim de hani birbirimizi çok iyi tanıyoruz. Yani dostluğumuz var, kardeşliğimiz, abiliğimiz var. Yani burada ya da beni yanına çağırıp bunu söyleyebilirdi. O samimiyetimiz de var yani doğal olarak. Orada tabii ki ben biraz Sistem ettim yani içeride de birazcık.
Orada ben şey hatırlıyorum. Şey yorumları yapıldı. Ya Caner artık futbol oynamak istemiyor. Hani bıraksın futbolu falan gibi şeyler sordu. Sonra aynı Caner Eyüpspor'a geldi. Eyüpspor şampiyon. Ve Caner futbol oynamak istiyormuş. Biz bunu <laughs> Eyüp'te anladık.
Ya tam tersi, ben futbol sevdiğim için onu yapıyorum zaten. Yani futbolu bırakma ya da başka bir şey değil. Tam tersi, ben futbol sevdiğim için hani orada sonuçta bir emek veriyorum ben. Kupa finali yani o kupayı kaldırmak istiyorum. Sonuçta Fenerbahçe'de de oynadım ben. Bu benim için hiçbir şey ifade etmiyor. Fenerbahçe'yi de yenmek istiyorum. Burada hiç söz konusu değil zaten başka bir şey. Ya orada tabii biraz şey olduk ama sonra tabii görüştük, tatlıya bağladık. O da hani konuştuk. Bir sıkıntı olmadı yani.
Şimdi Arda şey dedi ya, futbolu sevmek, bunun bir eğlence olduğunu unutmamak, temel oyunculara söylediğimiz şey bu diye. Şimdi seni seyrettiğinde sahada çok eğleniyormuş gibi değil de büyük bir hırsla bir galibiyet koşan bir oyuncu görüyoruz biz. Ama sen bir yanda diyorsun ki ben bu işi çok seviyorum, çok da eğleniyorum.
Ya çok seviyorum.
Bu yansıyor mu sence dışarıya? Ben mesela Beşiktaş'ta bunu birebir tanıştığımız ve çalıştığımız için çok iyi biliyorum. Fakat sahada yansıyan Caner'e o eğlence var mı? Onun adı eğlence mi? Çok ondan emin değilim.
Ya eğlence tabii ki var. 3-0 öne geçtiğinizde eğlence oluyor. Ama atıyorum 0-0 gidiyorsa maç, 1-1 gidiyorsa ya da geriye düştüysek orada ekstra ben hani takımıma, işte hocaya, kulübe yardım etmek istiyorum, arkadaşlarıma. Ha bazen işte çok farklı şeyler de yapıyorum. Gidiyorum bir futbolcuyu sarsıyorum. İşte ne bileyim küfür ediyorum yeri geldiğinde. Bazen tatlı konuşuyorum az da olsa. Yani sahanın içinde. <laughs> Ya <laughs> oluyor.
Hiç tatlı konuştuğu oluyor mu oyunculara? Sana denk geldi mi? Ben Caner'in tatlı konuştuğunu en son Aşil tendonu koptuğunda bir hatırlıyorum nasıl tatlı konuştu soyunma odasında.
Tatlı konuşturmaya çalışıyoruz.
<laughs> Yok yok gerçekten. Yani farklı şeyler deniyorum ama tabii ki kaybetmeyi kimse sevmez. Ben ekstra hiç sevmiyorum. Yani ondan dolayı tabii ki daha çok hırslanıyorum, daha agresif oluyorum. Bazen işte ben de yardım ediyorum. Sonuçta ben sahanın dışında 11 tane futbolcudan bir tanesiyim. Yani sonuçta her yerde, her mevkide oynamıyorum ben. Tabii yardım edemediğim zamanlar da oluyor. Bu sefer daha çok agresifleşiyorum. Tabii ki bazen dozunu kaçırıyorum.
Bazen diyorsun.
Yani bazen dozu kaçıyor ama dozunda tuttuğumda da tatlı oluyor. <laughs>
Sana en çok şu soruyu sormamı istiyorlar. Caner Erkin'e göre gençler arasında sol bek olarak Türkiye'nin en iyi isimleri kimler sorar mısınız diyorlar. Biz de soralım.
Gençler arasında sol bek olarak.
Yerli.
Benim mi? <laughs> Benim diyormuş.
Yani Türk olarak bilmiyorum ki, aklıma gelmedi ya.
Rıdvan var.
Yani milli takımda tabii hani Rıdvan, olabilir.
Aklına. Rıdvan var.
Şu an Rangers'ta.
Umut Meraş oynuyor bazen. Cenk Özcan var. Ben sana yardımcı olayım şimdi sen çok takip etmemişsin de.
Hayır onlar çok, hayır, çok, çok sol, yani Cenk falan da çok sol bek
Bazen oynuyor işte.
Ferdi muhteşem bir sol bek.
değil de. Ferdi tabii ters ayakla oynuyor şu anda. Fenerbahçe'de gayet de iyi oynuyor.
Ya tabii bunu <laughs> yani bunları söylemiyorum ama hani tabii daha yeni, daha gençler, daha ileride belki daha üst düzey yerlerde de inşallah oynayacaklar.
Murat Uçar var istersen ters ayakla oynuyor. <laughs> Bizim Murat Uçar ters ayakla oynadığı zaman muhteşem oynuyor.
Ya bunları söyleyebiliriz yani. Hocam da hatırlattı birazcık.
Bek bulunması zor mevki.
Senin olan solak mı?
Evet işte onun için diyorum ben de yani. Çok da beğenemiyorum ben biliyorsun. Hani.
Oğlunu, yani şimdi kuliste onu söyledim. Caner'in oğlunu en az 2-3 kişiden falan duydum şu ana kadar.
İki ayakta var onda da.
Seyrettim bilmiyorum hocam.
Yok seyretmedim. Babasından fırsat kalmadı. <laughs> Babası bırakmıyor ki oğlunu izleyelim.
Solak mı o da? Yoksa ikisi de.
İkisi de var. Sağda solda var.
Şey mi? Bek mi oynuyor yoksa orta mı oynuyor?
Stoper oynuyor şu anda.
Hmm.
Stoper oynuyor. Ama olacak bakalım.
Benziyor mu oyuncu tarzı sana?
Yok bana pek benzemiyor ya.
Daha mı sakin?
Sakin sakin, benden daha sakin.
Öyle bir şansın olsa daha sakin biri olmak ister miydin Caner?
Çabuk, benden çabuk. Ya dışarıda çok sakinim aslında ben. Yani bunu daha önce de hani konuştuk biliyorsun sen de zaten. Yani Arda biliyor.
Biraz ben bu konuda şöyle düşünüyorum. Bu rolü de sana fazla vermeye başladılar. Aslında sen bu kadar agresif biri değilsin. Yani öyle yani o işte Caner agresif, Caner agresif diyor. O da sanki böyle bazen agresiflik yapma isteği hissediyormuş gibi.
Hmm.
Şöyle bir şey, şöyle yani şöyle bir şey yok aslında.
İçeriden bir şey çıkaracak gibi.
Yani ki ben bu sene onunla oturup konuşacağız. Çünkü Süper Lig'de başka bir şey yönetecek, başka bir şeye liderlik yapacak. Hiç ben o kadar düşünmüyorum. Çok daha, çok daha iyi bundan sonra yani zaten çok büyük örnekler olur. Çok daha iyi örnek olacağını düşünüyorum bence. Türk futbolunda bir defa yaptığı şeyin iyi tarafına da biraz bakmak lazım. Bu yaşta, bu seviyede inanın bana birinci <coughs> alıp takım arkadaşlarıyla beraber buraya getirmek çok zor bir şey.
Hmm.
O yüzden zor bir şey yapıyor.
Hmm.
İyi tarafına bakmak lazım biraz.
Aynı soruyu size de sorayım Arda Hocam.
Buyurun efendim.
Sizin mevkinizin şu an Türkiye'deki, <laughs> şu an size göre sizin mevkinizin Türkiye'deki en iyi oyuncuları kimler?
Söyle Canberk. <laughs> Benim mevki.
Senin futbolcuyken oynadığın mevkide.
Hangi mevki?
İşte yani soruyorlar 10 numara olur, sağ açık olur.
10 numara mı? Sol açık mı?
10 galiba ama 10 demek lazım.
Ben yani Türk olarak çok fazla Kerem, Barış ve İrfan üzerinde çok zaten bu benim hep daha önceki yıllarda da söylediğim şeydir.
Hmm.
Cengiz de aynı keza çok etkili bir oyuncu. Doğru kullanıldıkları zaman yani bu oyuncuları doğru taktiğe, doğru maçta kullanıldıkları zaman çok etkililer. Milli takım içinde çok iyi bir ön taraf.
Madrid'deki ikinci Arda dönemine ne diyorsun? Seni aradık oradan, konuştuk seninle.
Evet, evet. Yani insan gurur duyuyor. La Liga şampiyonu da oldu. Tebrik ediyoruz. Ne kadar benim için bir rakip olsa da Real Madrid.
Tabii.
Real Madrid bir rakip olsa da tabii siz şimdi onu anlamazsınız. Şimdi Atletico Madrid, Barcelona, Real. Siz normal insanlar için normal bir şey. <laughs> O yüzden benim için Arda <laughs> kaşınıyorsun ben. <laughs> Aradan bir şey bırakayım dedim. Çok önemli bir iş tabii.
Muhteşem bir şey yapıyor. Daha zaten 2-3 hafta önce söylemiştim. Şimdi oynamaya da başlıyor. Oynayacaktır da çok büyük işler.
Şampiyonlar Ligi'ni alırlar mı sence?
Real Madrid her zaman olduğu yerin en büyük favorilerinden biridir. Ama tabii
Bayern de biraz dirençli çıktı ama.
benim için şey yani Paris Saint-Germain'de Luis Enrique'de önemli. Öteki tarafta Nuri var Dortmund'da.
Tabii.
Dortmund.
Yani güzel güzel eşleşmeler. Bu akşam da erken bırakırsan yetişeceğiz maça. <laughs> Akşam Beşiktaş maçı Beşiktaş maçı saatimiz.
Yok maça gidelim, maça yetişiriz. Beşiktaş maçı ne oldu burada? Kaç kaç?
Tabii tabii. Bir Beşiktaş maçı saati program yapıyorsun, bir de soruyorsun.
Beşiktaş'ın futbol oynamasından çok daha fazla şeydir Arda Bey.
<laughs>
Aklınızda olsun.
Siz Beşiktaşların da böyle bir huyu var.
Buna bir yarın tag life yapın olur mu?
Siz Beşiktaşların da.
<laughs> Buna bir yarın tag life yapın da konuşalım üstüne.
Sen bunu düşündün tabii. Ben bunu yayından önce söyledim sana.
<laughs> Tabii ki. Tabii bu söylenmez mi yani?
Siz Beşiktaşların böyle bir şeyi var. Sıkışınca hemen oradan bir Beşiktaş özlü sözüyle kurtarıyorsunuz.
Tabii her zaman Beşiktaş özlü sözü.
<laughs>
Çok güzel. <laughs> Kaç kaç maç? 0-0. Tamam. İlk yarı bitti galiba değil mi? Bitmedi.
Daha
Bitmedi. Orada da Emre Hoca ile
evet.
Evet.
bir şey.
Güzel bir rekabet.
İrfan, Kerem, Barış.
Evet, Cengiz dedik bir de. Şimdi Hakan arkada oynadığı için söylüyorum.
Cengiz.
Tabii Hakan'ın seviyesi artık başka seviyede olduğu için Çalhanoğlu.
Hı.
O artık lider abi konumunda. Bunu da çok iyi yapıyor. O yüzden.
Size şey sorayım. Kim şampiyon oluyor sizce? Ya sana da bunu soracağım. O kadar rahat Galatasaray diyeceksin ki.
Ya net belli zaten yani şu anda.
Öyle mi?
Bence belli artık ya. Bu saatten sonra
Hoca şey matematiksel olarak falan diyordu. Şansımız var.
ya var diyor da bence belli ya Galatasaray artık. Bu saatten sonra zannetmiyorum yani.
Bana sor mesela.
Bana sormasın.
Sana şey soracağım. Hacı mı, Alex mi, Sergen mi? <laughs> Sana sormayı en sevdiğim soru o. <laughs>
Ya hala aynı yerdeyim. Birçok <laughs> kişi de benimle aynı yerde.
Tabii tabii. Sayende güzel linçlerim var benim yani.
Tabii canım.
Adam Sergen diyor falan diyor.
Ki Sergen abiyle de çok yakınımdır biliyorsun.
Tabii tabii. Aa bu arada yanıldığını biliyorsun. Sergen'e sordum, yayında sordum.
Ne?
Sergen dedi. Dedim ki Arda dedi ki Sergen abiye sorsan da Sergen demez dedim. Sergen dedi yani bayağı.
Sergen abi onun hacı olduğunu bilir ama Sergen'dir.
<laughs> Öyle mi?
<laughs> Sergen abi tanıdığın için bunu anlaman lazım senin.
<laughs> Sana şey şampiyon kim olur diye sormuyorum. Galatasaray diyeceğiz sen tabii. Hele bir de böyle bir avantaj varken.
Şimdi ben Eyüpspor Teknik Direktörüyüm, yorum yok. Hem öyle şeyler var ya.
Vay.
<laughs> Galatasaray tabii ki en büyük aday.
Galatasaray Okan Hoca ile birlikte bayağı bir şey oldu değil mi? Yani bu sezon mesela ben biraz daha gider diyordum. <coughs> Fener Galatasaray maçına kadar gider diyordum ama Fenerbahçe biraz böyle sanki erken havlu attı gibi oldu. Galatasaray'da iyi kadro. Bir yandan da herhalde hoca istikrar.
İki tarafın da çok iyi kadrosu var. Yani ikisi de aslında muhteşem iş yaptılar. Tabii ki başarı kriteri şu anda şampiyonluk olduğu için. Yoksa ikisi de muhteşem iş yaptılar. Fenerbahçe'de 3 kulvarda götürdü.
Evet.
Uzun süre kolay bir şey değil. Yani iki tarafta bütün sağ dışı olaylardan bağımsız heyecanlı şeyler izletmeye çalıştılar bize. Bu çok fazla hakem var işleri falan biraz fazla oldu. Birazdan da fazla oldu diye düşünüyorum ama saha içinde çok güzel bir rekabet vardı aslında. Onu kaçırmayalım bu olaylar olurken.
Arda hep seninle ilgili aynı şey konuşuyor insanlar, soruyorlar.
Biliyorum, biliyorum.
Arda Turan'ın teknik direktör olarak hedefi ne diye. Ben sana bunu bir röportajda da sordum. Çok da güzel söyledin aslında. Ama burada bir kez daha sorayım. Yani Arda Turan, Eyüpspor, ondan sonra yani futbolculuktaki kariyer benim için hep idealdir demiştin sen, yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, bir kriterdir.
Kriterdir diye.
Başakşehir dahil. Başakşehir tabii.
Öyle mi?
Çünkü Başakşehir'de de çok önemli bir yol vardı. O organizasyonun da bir parçasıydım. O organizasyonun sonunda da şampiyonluğa ulaşıldı. Yani o sezon onun başında dahi oradaydım. Yani bu iş bir yol işidir. Başakşehir de çok güzel bir organizasyon kulübüdür. O yüzden dediğim gibi oynadığım kulüplerde kazandığım başarıları tekrar etmek, hatta üstüne çıkmak isterim.
Son hedef Barcelona mı, Atletico Madrid mi?
Tabii ki son hedef Şampiyonlar Ligi'nin nerede?
Bunda zorlanıyorsun sen, biliyor musun bu soruda? Hani bir Madrid mi Barcelona mı, iki tarafı da küstürmeyeyim.
Ikındı biraz ha.
Altın tepsi mi Yeşil Göle mi diye soruyorsun. <laughs> Sen de anlamadın ki. Barcelona mı Atletico Madrid mi diyorsun? Söylemesi kolay.
Değişik bir şey soruyorsun.
Madrid'e gidince anlamışsındır biraz. <laughs>
Anlamaz ama ben söyleyeyim mi? Tabii benimkisi çok futbol seyircisi da her türlü Madrid bence. Atletico bir şey ya.
Atletico Madrid hangisinde Şampiyonlar Ligi'ni kazanacaksam o değilim.
Ya öyle mi?
<laughs> Şampiyonlar Ligi'ni kazanmayı çok isterim. Teknik direktör olarak. Böyle bir hayalim var. Çok zor ve uzak bir hayal. Ama kendime ama futbola bakış açıma inanıyorum.
Caner, milli takıma çağrılmayı bekliyor musun?
Çağrılmayı bekliyor musun? Ya sonuçta bizim ülkemizde bir farklı bir şey var. Yani bir diğer Avrupa ya da dünyada olmayan 30 yaşını geçtiğinde hemen futbolcular yaşlanıyor. Performansları düşüyor. Ama aslında hiç öyle bir durum yok. Tam tersi bence yani 30 yaşından sonra tam yani tecrübe olarak kalitesini daha sahaya iyi yansıtıyor bence futbolcular. Ben her zaman bir takımda oynamak isterim. Şu anda da çağrılsam her zaman yine giderim ve çok rahat da oynarım. Bunu bir şey olarak değil, hani kendime güvendiğim için söylüyorum. Onun için çağrılmayı bekliyorum demeyelim de her zaman gider oynarım. Yani yaş hiçbir şey değil yani.
Çağrılmalı mı sence?
Bu Montella orada tek seçici, bu konular hakkında benim yorum yapmam olmaz.
Tek seçici Montella mı?
Yani hoca olarak Montella, yani eskiden öyle derlermiş galiba.
Hoca olarak.
Teknik direktör milli takımı. Ama yani şimdi turnuva için açıkçası zor olabilir. Neden? Bir kadrosu vardı ama ihtiyaç olunduğunda bunlar kullanılabilir. Yani Caner gibi oyuncuya bir maç iki maç alır kullanırsın. Sanırım Fatih hocamız Metin Tekin'e yapmış galiba.
Ya evet.
Evet, öyle bir hikaye vardı. Yani sonuç olarak Caner de bir hocadır yani. Caner Hoca'yı arada alıp kullanmak, <laughs> tecrübesinden yararlanmak olabilir.
2000
Ama ben şuna inanıyorum. Alt liglerde de çok özel bir performans var. Keşke fırsat olsa. Tabii çok iyi bir jenerasyon yakaladık. Ama alt liglerde de çok özel oyuncular var. Yani en azından bir hazırlık maçında Bazı oyuncular milli takım seviyesinde çıktılar. Denenebilir. Ama dediğim gibi Montella şu anda tabii ki tamamıyla turnuvaya konsantre oluyor ve çok da iyi bir iş yaptı. Ne karar veriyorsa versin desteklemeliyiz. Şimdi 26'ya çıktı gerçi, 3 oyuncu daha eklendi. Biraz avantajı olacak. Ama desteklemeliyiz.
Şu Semih meselesine ne diyorsun? Çağrılıp oynatılmaması, antrenmana çıkarılması, Ümit'e gönderilmesi falan.
Ben yanlış yönetildiğini bir abisi olarak da onu Pendik'te gidip de izledim ben Ümit Milli Takımı'nda canlı izledim. Oyuncuları görmek adına, gelecek adına. Şöyle bir şey var. Yıllarca Tuncay abiler de bunları yaşadı. Bizler de benzerlerini yaşadık. Ümit Milli Takım'a gittik, A Milli Takım'a geldik. Böyle şeyler hep oldu. Bunu abartmanın, bunu yaygaraya vermenin hiç doğru bir şey yok. Semih çok yetenekli bir oyuncu. Mutlaka ki ülkeye çok güzel hizmetler edecektir. Ama her şeyin zamanı ve yeri var.
Ama çağrılıp da antrenmana çıkarmamak düşünsene. Ya ben 19 yaşında oyuncu olsam çok moralim bozulur.
Bak Candaş abi, bunlar hepimizin başına geldi.
Bize de oldu canım. Yani biz de yaşadık bunları.
A milli takım, A milli takıma
Öyle mi?
Tabii ki.
gitmek, orada orada olmak. Bunlar hepimiz yaşadık. Tuncay abiler bir de maça gidip kadrodan çıkıp falan geliyorlardı 82 takımı. Yani bunlar hep oldu. Buraya eğer bunun çok kötü bir şey olduğunu yaparsak çocuğa baskı hissettiririz. Aksine onun ilk senesinde A milli takıma gidip orada bulunmasının gururunu yaşamasını sağlamalıyız. Bakış açısını buna çevirmeniz lazım.
Değerli olduğunu yani.
Değerli olduğunu, sen bu yaşta A milli takımda oynuyorsun. A milli takımla antrenman yapıyorsun. A milli takım için aday oyuncusun. Semih bravo aslanım demek lazım. Yani konuya böyle bakarsan çocuğu da daha iyi geliştiririz. Çünkü çok büyük bir potansiyeli var. Hem Beşiktaş için hem ülke futbolu için gereksiz bir baskı yaratmamak lazım.
Sen ne diyorsun Caner?
Ben de aynı şekilde düşünüyorum ya. Yani daha korunaklı olur. Yani Arda'nın dediği gibi de daha korunaklı, daha sağlıklı bir ilişki olur yani çocukla ilgili de hem milli takımla ilgili de. Ya ben de aynı şekilde düşünüyorum.
2007-2008 sezonundan beri Türkiye'de sadece Türk teknik direktörler şampiyon oluyormuş. Neden olmuyor yabancı hocayla burada?
2007-2008'de teknik direktörsüz olduk.
2007-2008 sezonundan beri tabii Türk takımlarda, kulüplerden bahsediyorum.
Kal biz olduk, Galatasaray olduk.
Tabii.
Kalli Feldkamp.
Evet.
Sonrasında Cevat Hoca oldu işte.
Yok.
Cevat Güler vardı başımızda. O da Türk. Ya Cevat Hoca aslan gibi başımızda.
Beraber.
<laughs> Ne gülüyorsunuz abi? Hatırlattım diye mi?
<laughs> Yok yok, gayet güzel. Lütfen devam et hiç. İtirazım yok buna. Sen şahane bir tespit bu.
Yaranılmıyor. Ben bir kahve alabilir miyim ya? <laughs> Ne yaptık biz asist yapmadık diye kahve mi? Kahve alabilir miyim ya?
Neden olmuyor yabancı hocayla?
Türkiye'de oynanan oyunun başka bir örfü adeti var. Bir defa şöyle bir şey var. Yabancı hocalar uzun süreli sistemler oturtmaya çalışıyorlar. Bizim ülkemizin böyle bir sabrı yok. Yani sen şimdi yani mümkün mü? İşte Arteta'nın, benim Selçuk için söylediğim işte Arteta da kazanamıyordu. Bundan şey anladın mı? Yani adam gelecek işte 6-8 hafta kaybedecek, sistemi oturtacak ama biz çok iyi oynadık diyecek. Falan mümkün mü Türkiye'de böyle bir şey? Türkiye'de futbolun doğru anlaşılmadığını düşünüyorum.
Biraz açar mısın bunu?
Bu kadar. Bu kadar açabiliyorum. Artık teknik direktörüm.
Daha net girerse.
Bu kadarını söyleyebilirim.
<laughs>
Türkiye'de futbolun doğru anlaşılmadığını ve doğru yorumlanmadığını düşünüyorum.
Oyuncu olarak sence niye yabancı hoca olmuyor Türkiye'de?
Ya bilmiyorum ki yani aslında
Mesela senin çok iyi anlaştığın hocalar var. Biz biliyoruz yabancı hocalar. <laughs> Pereira falan.
ya ben <laughs>
Biriyle de bana bak bizim de sonumuz. <laughs> Yakarım şunu falan diyormuş.
yok sen Türksün. <laughs>
<laughs> Türk hocayla çok sonra.
Emre abiyle iyi. Yani Allah'tan sonra toparladım.
Türklerle de yok genel olarak. Ya ben aslında nasıl söyleyeyim, hocalarla benim gerçekten hiçbir sıkıntım yok. Ya benle iyi anlaşan yani gerçekten çok iyi anlaşıyor yani şekila yani her zaman. Ya da bir sürü hoca var çok iyi anlaştığım. Onunla ilgili bir şey değil.
Ya sen de o kadar melek değilsin, öyle de anlatma.
<laughs>
<laughs> Öyle anlat yani.
Ya tabii canım bazen <laughs> şey taraflarım oluyor. Ya bence de çok yani yani dediği gibi hani Arda'nın da orada yabancı hocaların birazcık Türkiye'ye alışması, yani dediği gibi sabretmesi yönetimlerin, başkanların, kulüplerin gerçekten bunlar yani uzun süreçlerde belki kalırlarsa daha farklı olur. Öyle de kalamadıkları için zaten dediğin gibi bir şekilde şampiyon olamıyorlar ya da 3 ay çalışıp gidiyorlar ya da 6 ay kalıp gidiyorlar. Yani genelde çok kısa süreli oluyor.
Senin en iyi, şimdi Arda'yı bir kenara koyuyorum. En iyi çalıştığın hoca kimdi?
Yakarsın kendini.
Yani en iyi çalıştığım Ersun Hoca ile çok iyiydik ya, Ersun Yanal'la. Yani milli takımda Fatih Hoca ile çok iyiydik. Yani bunları söyleyebilirim ilk başta.
En zor kimdi?
En zor. En zor. Yabancı Türk mü, karışık mı?
Türk.
Türk. Evet, Türkiye giriyor. Şenol Hoca diyeyim ya.
Ya onda
Şenol Güneş. Ya zor demeyeyim diye anlaşamadık.
Ne o?
Yani.
Anlaşamadığınız da bayağı başarılı olduğunuz bir dönem yani.
Evet ama anlaşamıyordum yani. Öyle söyleyeyim.
Seni bir hocayla iletişimde en çok zorlayan şey ne?
Beni iyi anlamaması.
Ne mesela neyi anlamıyor ama yani o?
Ya benim zaten nasıl söyleyeyim, içim dışım yani çok netimdir yani. Hani ben arkadan dolambaçlı ya da ne bileyim arkadan konuşan hocaya da futbolcuya da ne bileyim kulübün içindeki tesisin içindeki insana da çok netimdir zaten her şekilde. Biraz işte o netlik tarafından kaçtığında hoca, ben biraz orada işte şey oluyorum yani. Ha bazen politik olmaları da gerekiyor. Onu da çok iyi anlıyorum. Ama ben çok politik olamıyorum. Yani hayatta da olamıyorum. Mesleğimde de çok politik olamıyorum. Ondan dolayı orada biraz kaçtıklarında o taraftan ben biraz evet sinirleniyorum ve anlaşamıyorum yani o anlamda.